Merhaba Oran Analiz T V ailesi. <clears throat> Yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile sizlerle beraberiz. Arkadaşlar ekranında da gördüğünüz gibi spor toto tahminleri yapacağız. Tabii ki bu geçen haftanın spor toto tahminleri, yeni bir filtre oluşturduğumu sizlere söylemiştim. Gördüğünüz gibi on üçte kalmıştık ee, ve bunu elli kuruşta yaptık arkadaşlar. Ee, ama bu hafta biraz daha farklı olacak. Aynı filtreden biraz çalışma yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi eğer gözüküyorsa e, bir çalışma yaptık. Yaklaşık beş ayrı e, kupon çıkarttım. En bankolarını seçerek sizlerle paylaşacağım. Ama öncesinde bir önceki videomuzda e, hemen onu göstereyim sizlere. Şuradaki arkadaşlar e, canlı bahis nasıl yapılır ve kasa yönetimi, kasa katlama hakkındaki videomuzu izleyin. Ayrıyetten bu videonun altında yazdığınız yorumlar için de teşekkür ederim. Bugünün tahminleri de burada demiştim ki arkadaşlar sabah on bir ile dokuz arasında, bir de e, akşam altı yedi arasında her gün iki video planlıyorum ve bundan sonra iddaa tahminleri, oran analiz bir şekilde olur. Aynı yerde olacak. Yani artık iddaa tahminleri de vereceğiz. Spor toto, basketbol, oran analiz hepsini vereceğiz arkadaşlar. Şimdiden abone olup e, videoları beğenmeyi unutmayın. Şuradaki üç video harika şekilde devam ediyor. Burada ne yaptık? Hemen Instagram'da onları da paylaştık arkadaşlar. Videoda ideal tercihler vermiştik. Gördüğünüz gibi dört tanesi geldi, üç tanesi gelmedi. Excel ve canlı grubu kurduk. Ee, gördüğünüz gibi şu iki otuz oran ekstradan orada unutmuşum arkadaşlar yaparken bir daha da değiştirmedim. Gördüğünüz gibi dört tane canlı verdik. Bir tane bir kırk beş olan oranımız kaybetti. Diğerleri de kazandı. Bunları da nereden ulaşabilirsiniz? Katıldaki arkadaşlar şu gümüş üyelik ve canlı olan kısmı canlıya da çevirdik.
Merhaba Oran Analiz T V.
Telegram grubuna giriş yapıyorsunuz. Eğer buraya üye olan arkadaşlarımız, zaten altına üye olan altın kuponu görmek isteyenler gümüş, aynı şekilde gümüş ve canlıyı da görecek. Ama gümüşe tek üye olanlar sadece gümüş ve canlıyı görecek arkadaşlar. Telegram grubuna da katılabilirsiniz diyoruz ve haftanın spor toto tahminlerine geçiyoruz arkadaşlar. Ekranın sağ altında listemizi görüyorsunuz arkadaşlar. İlk maçımız Adana Demir Antalyaspor arasında. Excel'den baktığımızda direkt maç sonucu filtreleriyle bakacağız arkadaşlar. Daha önce de dediğim gibi spor toto filtresiyle bakıyorum. Ve <clears throat> iki tane sonuç aldım bu filtrede. Bir tane eklemeyi deneyeceğim şu anda. Ee, hemen sizlerle birlikte bir sonuç sonuca daha varabilecek miyiz acaba diye hemen listemizin son günlerine geliyoruz. Arkadaşlar biz aynen düşündüğüm gibi listenin sonunda da aynı sonuçlara vardım. Adana Demir Antalyaspor maçını bir sıfır şeklinde değerlendirebiliriz.
diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani ya Adana Demir'in kazanacağını ya da e, maçın berabere biteceğini düşünüyoruz. Şimdi bir sonraki maçımıza geçelim ve e, analizlerimizin tamamı bittiği zaman kuponumuzun da ne kadar tuttuğunu söyleyeceğim arkadaşlar sizlere. İkinci mücadelemiz Trabzonspor Kayserispor arasında arkadaşlar. Bunun altından girdim, üstünden çıktım. <laughs> Yani her şeyi denedim. Ee, aslında birer oran verildiğinde, yani filtrede birer oran verildiğinde sadece tek bir maç çıkıyor. O da iki bitmiş. Ama ekstra destekli yaptığımızda, yani destekli oranlarla denediğimizde de bir çıkıyor arkadaşlar. Hem de öyle böyle bir değil, bayağı bir bir çıkıyor. Şöyle hemen <clears throat> ekranın yanında sizlere göstereyim ne kadar bir çıktığını. Şöyle gördüğünüz gibi son <clears throat> oynanan bütün maçlar bir bitmiş arkadaşlar. Ben bu yüzden bu maçı da bir ve iki şeklinde geçeceğim. <clears throat> Yani sürpriz de arayacağım burada. <clears throat> Biliyorsunuz ki para kazanmamız için sürprize de kaçmamız gerekiyor. Hemen Trabzon Kayseri maçından sonra iki maçımıza geçelim. Bir sonraki maçımız Başakşehir Fatih Karagümrük arasında arkadaşlar. Burada <clears throat> acaba e, eski takım arkadaşları birbirine yardımcı olur mu diye düşündüm ama yani Emre Fenerbahçe'ye bile hiç yardımcı olmadı. O yüzden e, Başakşehir maçını tek atıyoruz arkadaşlar. Ve bir şeklinde Başakşehir maçı kazanır diyoruz. Üçüncü maçımızı da verdik. Dördüncü maçımıza geçiyoruz. Dördüncü karşılaşmamız arkadaşlar Sivasspor Beşiktaş arasında. Şu ekranda gördüğünüz ilk yarı gollere falan takılmayın arkadaşlar. Çünkü burada maç sonucu filtresi kullanıyoruz. Son bir tane maç haricinde ya bir ya iki bitmiş son on beş karşılaşmada. Bu yüzden e, bayağı incelememizi de yaptık ve araştırmalarımıza göre de yine bir ve iki şeklinde değerlendireceğiz. Gördüğünüz gibi son on beş karşılaşmada bir ya da iki bitmiş arkadaşlar. sıfır sadece bir kere bitmiş. Biz de bir ve iki şeklinde değerlendireceğiz bu karşılaşmayı da. Kupon bedelini e, bitirdiğimde söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bir sonraki karşılaşmamıza geçelim. Diğer karşılaşmamız Altay Gaziantep arasında arkadaşlar. <clears throat> Yine araştırmalarımızı tamamladık. Maç sonucunu tek olarak sıfır geçeceğiz arkadaşlar. Biz burada e, <clears throat> bir tarafa giderse sürprize ya da idealde <clears throat> ne tarafa gider çok e, Bakındım ama e, tam Altay evinde bu maçı vereceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Ben kendi kuponumda da tek sıfır olarak geçeceğim bu maçı. Şimdi bir sonraki maçımıza geçelim. Bir sonraki mücadelemiz Giresun Göztepe arasında arkadaşlar. Burada yine e, bence herkesin burada Göztepe diyeceğini düşünüyorum. Ama ben Giresun ve maç sonucu sıfır şeklinde işaretleyeceğim arkadaşlar. E, çünkü bazen Excel yanıltmıyor e, bu maç sonucu olayında. Çünkü e, geçenlerde de bir önceki birkaç video önce hatta bir bölümde Dortmund maçıydı sanırım, ikiden iki sekiz altmış oranına gelmişti. Daha önceki videolarımızda gördünüz. Sabah sabah arkadaşlar biraz konuşmada sıkıntı yaşıyor olabilirim. Çünkü daha hiç uyumadım. Sabaha kadar gördüğünüz gibi çalıştım. Burada bir emek var. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da e, mutlaka bekliyorum. Katıldan da dediğim gibi gruplara katılmayı unutmayın. Şimdi bir sonraki maçımıza geçelim. Bir sonraki maçımız Hatay Yeni Malatya arasında arkadaşlar. Ekranlarda gördüğünüz gibi aynen bu şekilde değerlendireceğim. sıfır iki şeklinde, yani maç sonucu berabere de olabilir, iki de olabilir. Çünkü ben burada Yeni Malatya'ya şans vermek istiyorum arkadaşlar. Spor Toto'nun bir amacı vardır. Geçen hafta on dokuz lira aldık. on üç bilmemize rağmen. Spor Toto'da e, sürpriz yakalayıp güzel paralar kazanmak vardır. O yüzden diğer bahislerle karıştırmayın. E, biz de öyle yapmaya çalışıyoruz. Bence Yeni Malatya beraberliği ya da kazanması sürpriz olabilir diyoruz ve bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Alanyaspor Konyaspor maçında arkadaşlar mücadelesinde böyle bir sonuçla karşılaştık ama farklı analizler yaptığımızda maç sonucu bir olarak tek geçeceğiz arkadaşlar Alanya'yı. Maç sonucu bir olarak düşünüyoruz. Ee, tek atıyoruz Alanya'yı. Farklı bir düşüncemiz yok, sürprizimiz yok. Öyle düşünüyoruz. Yeni bir maçımıza daha geçelim. Galatasaray Çaykur Rize mücadelesinde arkadaşlar e, önemli bir mücadele, ne olacağını e, az çok kestirebiliyoruz ama taraftar desteğiyle ve Galatasaray'ın geçen hafta aldığı galibiyetle, zor da olsa aldı ama aldı. Ee, Maç sonucunu bir olarak tek geçeceğiz. Arkadaşlar Galatasaray mücadelesinde Galatasaray Çaykur Rize'yi yine yenecektir. E, hatta bak e, biraz böyle iki üç gol gibi farklı bir sonuçta çıkartabilir. Mesela üç sıfır gibi gördüğünüz gibi ekranda. Umarım bakalım bu teklerimiz, bankolarımız gelecektir arkadaşlar. Galatasaray mücadelesinde de maç sonucu bir olarak düşünüyoruz. Yeni bir maçımıza daha geçelim. Şimdiki maçımız Kasımpaşa Fenerbahçe arasında arkadaşlar. Burada da Fenerbahçe'yi tek atacağız. Aynı Galatasaray gibi burada da tek maç çıkıyor ama tabii ki farklı araştırmalarımızda sabaha kadar gördüğünüz gibi yazdık arkadaşlar. Yazdık, çizdik, görüyorsunuz. altı farklı kombinasyonla sizlerin karşısındayız şu anda. Sadece filtreleri ekranda gösteriyoruz. Bu arada e, katıl grubunu söylemiştim canlılar için arkadaşlar. Excel gruplarını zaten biliyorsunuz Instagram ve Telegram'dan. Yalnız hani bu uykusuzluğun bir emeği var. Beğeni ve yorumlarda belirtirseniz çok memnun kalacağız arkadaşlar. Ee, daha çok video ile sizlerle birlikte olacağız. Şimdi Avrupa maçlarına bir geçelim. Avrupa maçlarında arkadaşlar videonun çok uzun olmasını istemediğimden ufak e, anlata anlata ufaktan anlata anlata sizlerle e, tahminlerimizi iletelim. Yine bir af, hani kusurumuza bakmayın. Sabah sabah bu kadar oldu. Sadece bunları geceden çalışmıştım ama anlatımda biraz sıkıntı olmuş olabilir. Kendim öyle hissediyorum. Şimdi arkadaşlar Everton Manchester City'de kesinlikle ve kesinlikle Manchester City'yi tek atıyoruz. Bankomuz Manchester City arkadaşlar. Yine aynı şekilde Frankfurt Bayern Münih maçında da Bayern Münih'i tek atıyoruz arkadaşlar. Şimdi Sevilla Real Betis maçında buradaki düşüncem arkadaşlar, yani Betis yenebilir mi bilmiyorum. <clears throat> Ama e, burada sıfır düşünüyorum. Sıfır olabileceğini düşünüyorum. Excel sonuçlarından da çıkan sonuç bu aslında. Ama yanına bir bir eklenir mi? Şimdi burada bir eklersek arkadaşlar on altı T L'lik bir kuponumuz olacak. Eğer bir maça daha burada bir sonuç ekleyecek olursak, yani şu şekilde, aslında ben hemen açıklayayım. Sevilla Betis maçını da bir ve sıfır şeklinde değerlendiriyoruz arkadaşlar. Hemen Lyon Lille maçına geçiyoruz. Burada da bir ve sıfır şeklinde değerlendiriyoruz. Yine Şu an kupon otuz iki T L. Burada Lazio ve Napoli maçı var. Eğer altmış dört T L'lik bütçesi olan arkadaşlarım varsa bu maça sıfır oynamadan bir ve iki şeklinde verebilir arkadaşlar. Çıkan sonucumuz bu. bir ve iki. Eğer altmış dört T L'lik bütçeniz varsa, eğer altmış dört T L'lik bütçeniz yoksa Napoli deyip geçebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ben Napoli'nin maçı kazanacağını düşünüyorum. Ama bütçesi olan arkadaşlarım mutlaka yanına biri de eklesin. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Önümüzdeki hafta Toto tahminlerini istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Ve canlı grubumuz da açıldı arkadaşlar. Katıl butonundan hemen şuradan göstereyim. Şuradan katılabilirsiniz. Bildiğiniz gibi Instagram'da bir çekilişimiz var. Çekilişe mutlaka katılın. Cuma günkü videoda açıklayacağım sonuçlarını. Her videonun açıklama kısmında, her videonun açıklama kısmında arkadaşlar tüm linkler mevcut. Gördüğünüz gibi buradan da tüm linklerimize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bol şans. Akşam altıdaki videoda daha iyi bir şekilde görüşmek üzere. Hoşça kalın.